Evet, pazartesi günü fırtınadan sonra arılarımızı kışlaması için 650 rakımlardan 150 rakımlara daha düşük yerlere getirdik. 650 rakımda kışın 2-2,5 metre falan kar yağıyor. Ama buralarda bir 20 santim yağıp eriyor, çabuk eriyor. Ve polen akışı da çabuk geliyor. Yani baharını buradan erken karşılıyor. Onun için arılarımızı burada kışlatıyoruz. Şimdi geldik buraya. Arılarımıza bakacağız. Üstten bakacağız. Üstlerinde bildiğimiz naylon poşetler var. Naylon örtü var. Oradan durumuna bakacağız. Kaç kış salkımı yapmış, kaç kış salkımı yapmış. Durumlarına göre koyu, ılık, az da olsa bir besleme yapacağız. Bu da arılarımıza aç kalma ihtimali yok ama yine de sıcak bir besleme yapmak istedik yani. Ilık bir besleme yapmak istedik. Evet, şimdi bakalım arılarımızın durumuna. Buyur hayatım. Bakalım. Bismillah diyoruz, açıyoruz ilk kovanımızı. Bu baharın bölme yaptığım bir kovanımdı. Şöyle üstten görüyoruz. Bakalım böyle. Gel hayatım. Evet, 1, 2, 3, 3,5, 4 disk yapmış. Yani bu bahara çıktığında 3-6 çerçeveyi dolduracak bir arı yani, gördüğünüz gibi. Maşallah. Buna şimdi ılık bir besleme yapacağız poşette. Evet, böyle görüyorsunuz, ılık, koyu bir şerbet. Yani normalde 2 şeker, 1 su. Ama biz daha şekeri daha da fazla koymaya çalıştık. Yani koyduğumuz suyu daha çok doyurabilmeye çalıştık. O içinde normalde 2'ye 1 oranından daha fazla şeker var. Böyle tam salkımın üstüne, kış salkımının üstüne koyuyoruz. Tekrar bakalım şu. Durdu.